Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Sevadül Azam altmış iki mesele Ehl-i Sünnet İtikadı. Biz en son on altıncı meselede kaldık. on altıncı meselenin konusu da şefaat. Yani Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde şefaatin var olduğu bildirilmiş. Bunun inkarı kişiyi küfre sokar. Çünkü ayet-i kerimelerde de bildiği için, hadis-i şeriflerde de bildiği için bunu kişi inkar etti mi ayetleri inkar etmiş oluyorsun. Yani inkarı hem kişiyi küfre sokuyor hem de seni şefaatten mahrum bırakıyor. Şefaat kime yok? İnkar edene yok. <laughs> Çünkü kafirlere, müşriklere, Müslüman olmayanlara şefaat yok. Müslümanlardan da ancak Allah-u Teala'nın izin verdiklerine şefaat edebiliyor. O da Allah-u Teala'nın izin vermesiyle oluyor zaten. Şefaat kimler edebiliyor? Mesela peygamberler şefaat edebiliyor ama o da Allah-u Teala'nın izin verdiğini edebiliyor. Allah-u Teala şu kuluma edebilirsin hani şefaat dediği zaman hani. Yani bu konu bayağı önemli arkadaşlar. Çünkü inkarı kişiyi küfre soktuğu için ben yorumlar bölümüne bu konuyla ilgili yani ispatı yapılmış bir şekilde detaylı paylaşacağım yorumlar kısmında birkaç video ve açıklama. Yani onlara kesinlikle bakın. Benim bu telefonumun kaydetme bölümü çok az şu an dakikası falan. Hem de ben onu o yüzden hani şey yapamayacağım ama yorumlar kısmına paylaşacağım. Kesinlikle bakın arkadaşlar. Yani şefaat Allah Teala'nın müsaade ediyor. Şefaat etme yetkisi verdiği kişiler var. Allah Teala'nın dostları olsun, peygamberler olsun başta. Şehitler oluyor. Yani birçok Allah Teala'nın verdiği kişiler var hani bu şekilde. O kişilerden hani haşa kafasına göre böyle ben şuna şefaat edeceğim değil. Allah Teala'nın yine müsaade ettiği kişilere şefaat edebiliyorlar. Zaten Allah Teala affetmeye bahane arıyor sanki. Hani ben kulumu affedeyim ama bir sebep olsun. Bu kulum bana yanlışlar yaptı. Günahlar işledi, nefsine uydu ama imanı var bu kulumun. İmanını bozmadı. İmanı var samimi. Ama nefsine uyarak bazı yanlışlar yaptı. Allah Teala da affetmeye bahane arıyor. İmanı olmasa onu kendi karar vermiş. Sonsuz cehennem diyor. Ama imanı varsa bir şekilde bu hani günahları olsa bile, azap görse bile sonunda cennete girecek. Allah Teala da affetmeye bahane arıyor. Bahane ne? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaat ediyor af olması için. Tamam affettim diyor. Veya bir şehit, şehit bir kulu, bir yakının mesela günahları var ama imanı da var. Şehit kulu diyor ki Allah'ım Celle Celaluhu ne olursun bu kulunu affet. Misal diyeyim şefaatçi oluyor. Allah Teala izin veriyor zaten, izin vermesi yapamaz. Bu gibi yani arkadaşlar, bunun inkarı kişiyi küfre sokar. İyi araştıralım. İnkar edenler var ne yazık ki. Yani yorumlar bölümüne kesinlikle bir göz atın derim. Yani bu hem sizin imanınızın hani sağlam olması için, hani bu konuda imanınız kuvvetli olsun. Bir de karşınıza bir insan çıktı diyelim, bu konuyu inkar ediyor. Bu bilgileri bilirsek onların da imanının, hani imanlarının kurtulmasına vesile oluruz. Bak kardeşim, şu ayete göre senin Allah muhafaza dinden çıkmana sebep olur bu şefaati inkar etmen. Bak şu ayette Allah-u Teala var diyor. Sen tam aksini söylüyorsun. Allah-u Teala var diyor, sen yok diyorsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem var diyor, sen yok diyorsun. Yani Allah muhafaza Celle Celaluhu bu dinden çıkmana sebep olur diyor. Onun da imanının kurtulmasına vesile olursun. O yüzden çok önemli. Hem kendimiz için önemli hem de çevremizdeki insanların da imanının kurtulması için. Çünkü inkar eden insanlar var bunları ne yazık ki. Bu Hacı hoca geçinenler, dini bozmaya çalışanlar, insanların böyle farklı yorumlayıp ayet-i kerime, hadis-i şerifleri insanları inkar ettirebiliyor. Çok önemli arkadaşlar.